Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda size deniz anası anahtarlık yapımını göstereceğim. İlk olarak malzemelerimizle başlayalım. Pembe ve beyaz ip, renklerini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Tel, bir altmış milimlik tığ, pamuk, pense, makas, boncuklar ve anahtarımızı takmak için anahtarlık sapına ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi örgüye geçebiliriz. İlk olarak baş kısmını yapmakla başlayalım. Beyaz ipimizi alıyoruz ve sihirli halkamızın içine altı adet sık iğne yapıyoruz. Sizin de istediğiniz örgü modeller veya denememi istediğiniz hobiler varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Eğer denerseniz bu modeli yorumlarda deneyimlerinizi de paylaşabilirsiniz. Ve altı adet sık iğnemizi tamamladık. Sihirli halkamızı kapatıp ucunda fazla kalan ipi kesiyoruz ve ikinci sıraya devam ediyoruz. İkinci sıramızda ise altı adet arttırma yapacağız. Yani sıranın sonunda on iki adet sık iğne elde etmiş olmamız lazım. Eğer boncuk ve tel elinizde yoksa boncuksuz da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. İkinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramızda ise bir adet sık iğne ve bir adet arttırma şeklinde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Sıranın sonunda ise on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızda ise bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne şeklinde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. yirmi dört adet sık iğne elde etmiş olacağız.
Ve bu sırayı da bitirdik. Arttırmamızın olduğu son sıraya geçtik. üç adet sık iğne, bir adet arttırma yapacağız ve sıranın sonunda otuz adet sık iğne elde etmiş olmamız lazım. Son sık iğnemizi de yaptık. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Diğer sıramızda dört sıra yani altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu sıralarda hiç arttırma yapmadan otuz adet sık iğne yapıyoruz. yüz yirmi adet sık iğne de sayabilirsiniz. İlmek belirleyiciden yardım da alabilirsiniz. dört sırayı tamamlayıp devam edelim.
Ve dört sıramızda tamamladık. Bir kaydırma ve bir zincir yaparak ucunu kesiyoruz. Arkadan bu şekilde gösterdiğim gibi gizliyoruz. Ve pembe ipimizi alıp alt kısmını yapmaya geçebiliriz. Pembe ipimizi aldık ve yine sihirli halkamızın içine altı adet sık iğne yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızı kapatıp ucunu kesiyoruz. Diğer sıramızda yine aynı şekilde altı adet arttırma yapıp on iki adet sık iğne elde edeceğiz. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir arttırma şeklinde on sekiz adet sık iğne elde edeceğiz.
Dördüncü sıramıza geldik. Bu sıramızda ise bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne şeklinde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. yirmi dört adet sık iğne elde edeceğiz. Ve son sıraya geldik. Son sıramızda ise üç adet sık iğne, bir adet arttırma şeklinde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Sıranın sonunda otuz adet sık iğne elde etmiş olmamız lazım. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma destek olmak ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
Ve bu sırayı da bitirdik. Bir kaydırma ve bir zincir yaparak burayı kesiyoruz. Ve arkadan ipi saklıyoruz. Bu şekilde iç içe geçirerek sık iğneler yardımıyla bu iki kısmı birbirine birleştiriyoruz. Son beş altı sık iğne kala duruyoruz ve oradan pamuğumuzu dolduruyoruz. Ardından orayı da kapatıyoruz. Gösterdiğim gibi buradan pamuğu dolduralım. Ve doldurduktan sonra aynı şekilde sık iğnelerle burayı da kapatalım. Ve tamamladık. Şimdi kenarlarındaki çıkıntıları yapacağız. Bunun için bir sık iğne, dört adet ikili trabzan ve bir adet kaydırma yaparak sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. on adet çıkıntımız olması lazım.
Ve bu kısmı da tamamladık. Şimdi kol kısımlarına geçebiliriz. Kalın kolları için ipimizi alıyoruz ve otuz bir adet zincir çekerek başlıyoruz. Çektiğimiz zincirlerin üzerinden bir sık iğne bir arttırma şeklinde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Bitirdikten sonra kıvırıyoruz ve şekil veriyoruz. Bundan üç tane yapacağız. İnce ayaklarımız için ise ipimizi alıyoruz ve otuz iki adet zincir çekiyoruz. Zincir çektikten sonra ucunu kesiyoruz. Bundan da üç adet yapacağız. üç adet yaptıktan sonra yine bunları da kıvırarak şekil veriyoruz. Ve örgülerimizi tamamladık. Şimdi birleştirme ve boncuk ekleme kısmına geçebiliriz.
Birleştirme kısmını da videoda gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Hepsini birleştirdikten sonra anahtarlık kısmımızı geçiriyoruz. Ve boncuk takacaksak boncuklarımızla süsleyip bitiriyoruz.